Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber muhabbet kuşlarına verilen mamayı yapacağız. Burada havuç, burada badem, sonra ceviz, fındık, fıstık var. Burada yumurtamız var. Burada da şeyimiz var, nanemiz var. Şöyle başlayalım hafiften de ufak ufak. Böyle arkadaşlar böyle sağa sola kırınca etrafını kırıyorum. Soyması çabuk oluyor. Şöyle. Böyle böyle soyuyoruz bunu. Soyuyoruz. Arkadaşlar sakın yumurtadan kabuklarını çöpe atmayın. Bunlar kalsiyum kaynağı. Muhabbet kuşunuza kesinlikle verin. Bakın şimdi kalamar kemiği diyorlar. Onu verin de. Biz bunu mamaya veriyoruz. Kalamar kemiğine gerek kalmıyor. Hani burada gördüğünüz gibi şu an soyuma başladık. Soyacağız. Bunu neden bunun içine katıyorum? Döveceğim. Un gibi vasiyeden döveceğim. Şöyle. Şöyle. Şöyle birinci tamam. Bir tane daha var. Arkadaşlar şöyle başladık soyuma. Bir yandan oraya bir yandan size bakıyorum arkadaşlar. Şimdi sadece size bakarsam gözüm size olsa bunu yapamam. Kusura bakmayın size bakmadığım için. Vallahi bak löp çıktı. Allah'ın hikmeti işte. Şöyle. Bunları bir oraya koyalım. Bu da rendemiz. Şöyle rendenin şu tarafıyla önce rendeden geçirelim yumurtamızı. Şöyle. Ve şöyle. Havucumuzu. Normal arkadaşlar ben içine 20 kum da katıyorum da maalesef şansımızda 20 kumumuz bitmiş.
Ha.
Benim numara porsumuş.
He?
Benim numara porsumuş.
Boş ver.
Ne oldu baba? Ne oldu baba? Abi yağmur suyu düşmüş.
Ne? Tamam, onları ben vereceğim şimdi. Hadi su düşmüş de yavrulara bunu diyorlar. Yavruların suyu düşmüş. Su verdi. Şimdi bakacağız. Ne? Eş değil o yavru. Siz ellemeyin, ben gelince yaparım onu. Ellemeyin, ben gelince yaparım. Bak video çekiyorum ben. Akşam babam iş çıkarıyor başıma. Uf, yoruldum.
Ne oldu ya?
Şöyle. Şurada da şöyle. Zevretmeden katacağız içine. Tamamdır. Bunu silkelim. Birazdan mamamızı da yıkarız. Şimdi ceviz, badem, fındık, bir de fıstık karışımımızı döküyoruz. Şuraya hepsini dökeceğim ben direkt. Hiç uğraşmayacağım öyle. Burada kuru nanemiz var. Karıştıralım şimdi arkadaşlar. Yağmur şurada biraz daha karışım olacak bu şey karışımdan. Fındık fıstık karışımından. Bak bakalım bir.
Kuşların suyu düşmüş de babam doldurayım dedi.
Aha, aynen.
Ben de su götüreceğim. Ne? Ama bak.
Şöyle arkadaşlar. Evet, mamamız bitti. Şöyle size son halini göstereyim. Bir dakika arkadaşlar. Şöyle tripodumuza tutalım kameramıza. Şöyle arkadaşlar, son hali bu. Gördüğünüz gibi. Arkadaşlar bu tip böyle güzel videoların gelmesini istiyorsanız like atın, abone olun. Benim abone desteğine ihtiyacım var. Görüşürüz arkadaşlar.